Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Evet, bugün artık böyle bir tane daha var. Evcilleşir mi? Evcilleşti, iki tane köpeğimiz oldu. Evet, bugün arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Sizce bu dünyanın adı ne olsun, yorumlara yazın. Evet, böyle geliştim video öncesi. Bayağı bir geliştim. Evet, dün başladım bu seriye. Daha serinin adını bilmiyorum. Gelin bakalım köpüşler. Arkadaşlar korkmayın, bunlar ışınlanabiliyor tabi. Tabi beni gördüğü süreceler bakın. Bir de konumumuz da 326 73 251, onu unutmayın koordinatlarımız. Hatta şu üstte yazıyor koordinatlar kopyalandığı yerde. İsterseniz burada
VFLN Mehmet 4700.
Evet, kendimi burada da doğurtabilirim ama buraya checkpoint alabilirim ama almayacağım. Ben daha önceden almıştım. Köpüşlerimle gidiyorum. Evet, bu adının adı ne olsun bu dünyanın arkadaşlar? Bunu siz belirleyeceksiniz. O kadar da takipsiz değilim. İzin vermenizi isterim. Evet, çıktık. Bu bizi çıkartmıyor ki bu su. Nerede olsun sizce arkadaşlar, onu da yazın. Şöyle sahil kenarında mı? Böyle şeyler yazın. Arkadaşlar ilk defa hayatta kalmada oynuyorum. Ben de hep şeydeydim. Dur dur. Fırat Hoca. Lan. Çık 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 çık. O suyu kapatacağım. Lan çık. Ah. Biraz acıksız olmadı. Ah. Şimdi bunları da alayım. Birazcık yavaş kırıyoruz ama. Arkadaşlar burada hile modunu açayım mı söylemeyi unutmayın. Diğerleri gitsinler. Gerek yok. Köpüşlerimizle şimdi kime vurursak o saldırıyormuş. Bakın şimdi. Vurdum ya. Gördünüz mü? Neyse, bunlar koyunlara saldırıyor. Galiba Müslümanlar domuzlara yemiyorlar. Haram ya, haram haram. Gelin şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Canım yok. Dur ya. Aa, besleyeyim mi bunları? Dur dur, seni besleyeyim.
Evet, tamam. Bunu şimdi pişireceğim ya ben. Fazla fazla kömürüm var. Başka ne yapmamı istiyorsunuz arkadaşlar? Böyle bunları sevdiniz mi? Oğlum sen de ne yapıyorsun lan? Sen de gelsene. Abi ben canımın derdindeyim. Otur sen. Sen de otur, sen çok şımardın. Bir tane olmuş mu? Aynen, bir tane olmuş. Bir tane daha olmuş. Haram dedik biz yok. Allah Allah. Ama domuz dediler az önce, yani ne fark eder? Evet. Şimdi bir tanesi sana. Bir tane sana, bir tane de bana. Paylaşımcı olun da. Hayır, yarım kalp. Yarım kalp. Neyse ki dur dur, yatağım nerede? Yatağım yok. Abi yatak yok. Yatağı orada unutmuşum. Saldırsanız oğlum. Sen ayakta tutacağım. Ayakta dur. Saldır aslanım benim. Saldır. Oh be, kafam rahat. Ona saldır oğlum, sen nasıl onu aldın lan? Oğlum sen onu nasıl buldun? Yerini de kaldırıyorum. Ayakta dur, gelin bakalım. Sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Bugün aşağıda sığınacağız arkadaşlar. Evet göremiyor olabilirsiniz. Şimdi görüyorsunuz. Köpeklerimi orada bıraktım ama yapacak bir şey yok. Neyse onlar saldırır. Yeni bir tane de bulurum. Gerek yok. Envanterimizde bunlar var. Böyle şeyler var. Arkadaşlar ne istiyorsunuz bu seride? Onları da yazmayı unutmayın. İstediğinizi yapabilirim bu seride. Evet. Bu meşalemizi alalım. Yolluk yaparız. Şunu buraya koyabiliyor muyuz? Yok. Zaten ben neden attım ya? Dur dur. Gereksiz eşyalarımızı şöyle uzak bir yere atalım. Evet, daha dünyayı bitireceğiz arkadaşlar. Oyunu bitireceğiz. Ana nasıl lan? Yok ya, bunlar kalsın. Yok, bu da kalsın. Evimize dekorasyon yaparız.
Bu da kalsın. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunlar kalsın. Tamam. Şunu da at. Bitti. Abi ne boş eşya bulmuşsam toplamışım ya. Neyse dur bir şuradan al bir kalkanı attım. Yok lan şunu şuraya takayım dur. Takayım. Arkadaşlar simsiyah olmam normal. Karakterim böyle. Bir tane aldım mı? Almışım. Oh aldım. Tamam bunu at. Bunu at. Durun bir sabah yapacağım. Nasıl yapacağım diye sormayın. Bunu da birazcık hile yapacağım ama yapacak bir şey yok yani. Şuradan hava durumu açık gönder.
Hava durumu açık olarak değiştiriliyor.
Saat öğlen gönder.
Saati 126.000 olarak ayarla.
Evet işimiz bitti arkadaşlar. Bu biraz uzun olabilir. Evet burada bitiriyorum. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.